Ey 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 ey. Tarzım harbi piç gibi, kim gelecek hiçbiri. Aklında tut ismimi, ormanda ara işçini. Yavşak bak tavuşa, nına kavuşan. Ace mace yamulcan, reis ne iş kaburgan. Kırılacak kıkırdak, adam değil fırıldak. Pişecek fırında, sana diz kırılma. Mallarım sınırdan geçecek, gel teke tek. Bıçak kelebek, rap elemek. Masaka ne demek, Diablo Ege'den çıkacak tepene. Ekmekle menemen, soframız kurt yiyen. Bize yok dur diyen, Hollanda holigen, yollarda kuryen. Yere salladım yine yaranamadım. Her şeyi gördüğün gibi değil açık kanadım. Bu oyun başlasın, kurdum yalanı. Düşman parası açtım alanı. Gelmeyeceğim sanma, savaşa hazırız, katliamın fena. Gelmeyeceğim sanma, gelmeyeceğim sanma. Duvara kazacağım ölüm gününü. Gelmeyeceğim sanma.
Çekil kenara, çekil, çekil, çekil.
Kafam zil zurna, sesim ağır davul zurna. Gözü artık yummam, şaton fake'tir kumdan. Aa, bu diyarlarda durmam, kendi silahımla seni vuracağım. Mazafaka durmam, neyin senin barbar. Sokaklar ve barlar benimdir, bana döndü zarlar mezarlar. Dolsun taşsın, dondum kalktım, sana yoktur yardım. Lüks hayat ve altın. <laughs> Nedir bu la balilik lan, İsyan ve misyan. Pis baba bistan, çöl Arabistan. Ölüm ayı Nisan, Nisan, Nisan. Kazandım, hepsi haram. Hayatını, hepsi yalan. Kurtaramaz seni paran. Yeraltıdır benim alan. Gelmeyeceğim sanma, savaşa hazırız, katliamın fena. Gelmeyeceğim sanma, gelmeyeceğim sanma. Duvara kazacağım ölüm gününü. Gelmeyeceğim sanma.
Supported by Efsane Board Info. Yeah. Oriental Records. Uppercut. Remix. Yeah. Yeah. Top atılsın, roket atarlar kurulsun, Uzi Patriot bazuka mermi yetki ver konulsun, bek yok olsun gel filmimi çek, sokaklar kanla dolsun dostum izle piçe merhamet edilmez aklında bulunsun. Adım Def kanla şef mekan önemli değil, yeter ki iyi bir mic olsun, karşımda kim var önemli değil. Sen de senede bir bende her gün bir şaheser, sözüm bela başa motherfucking freezy daha beter. Come on my man, gel hadi gel bak mic'da King Kong bir rap kek al sana bir girdi mi homie, git ağlamadan yok sana ekmek, git al destek konta ver topla gel, sonra getirdiğim bütün piçleri topla gel ve don't front my man, bu poster recording turn off the weather motherfucker al sana bu fuck you man. Bak M uppercut bu man ve def to the con bak tak da bang.
İkinci round ringde def mic elimde, sessiz ol, uppercut'la kafa motherfucker shittir fat hip hop. Almanya sokaklarında Türkçe senfoni, yeraltı olağanüstü hal bölgesi mermi melodi meleğim melo terror beat. Rapse deften elimde mic'la represent we are cehennemi düşün konuşmadan. Tek bir şansın var senin ve nigga burada tek bir söze on bir tane tank gelir. Gösterilir harp nedir, git kovala kap devir. Ondan sonra anlarsın aramızdaki fark nedir. Her dakika bir.